Herkese merhaba. Yeni bir vlog başlatayım dedim. Çarşıya gidiyoruz. Biraz çarşı gezmesi yapacağız bugün. Hava güzel, güneşli. Başlatayım dedim videomu. Bakalım nereye giderim, neler yaparım. Elimden geldiğince paylaş, paylaşmaya çalışacağım. Görüşürüz günün geri kalan kısmında.
Oo, soğuk bak. Burası esiyor.
Esiyor buraları.
Oo. Soğuk.
Parkın içinden gidelim dedim.
Hava güzel.
Açmışlar buraları, güzel olmuş.
L C V nokta com'u kolayca indir, ürün etiketindeki barkodu tara ve hemen beden alternatiflerini keşfet.
Elsiva'ya geldim. Biraz bakayım dedim. Deri ceket varmış.
Tarz seninle başlar. L C Waikiki, her beden en tarz.
Elbiseler.
Keyifli alışverişler dileriz.
Yün elbiseler çok moda.
Yanınızdan ayırmayınız. Hassasiyetiniz için teşekkür ederiz.
Bu atkısıyla birlikte takılmış ceket.
Değerli müşterilerimiz, çocuklarımızın güvenliği bizim için her şeyden önemli.
Birkaç bir şey bakayım dedim. İndirim varmış.
Çocuklarımızın mağazamızdaki yürüyen merdivenleri ebeveynleri eşliğinde kullanmaları önemli rica olunur.
Kesinlikle reklam değildir. Kışlık da güzelmiş.
Göstermiş olduğunuz hassasiyet için teşekkür ederiz.
Hep yün var. Yün altlar.
Dünyasına adım at.
Peluş. Uzun elbise güzelmiş. Beğendim. Bir de böyle bluz.
En özel hediyeler L C
Belden kemerli elbise. Çok güzelmiş. Yerine koyacağım şimdi elbiseyi de göstermek için çektim. Bu da değişik düğmeli. Kazak.
Kadar yüzlerce seçenek L C V nokta com'da seni bekliyor.
Hırkalar.
Q R kodu okut, L C V nokta com'u kolayca indir, ürün etiketindeki barkodu tara ve hemen beden alternatiflerini keşfet.
Şu elbiseyi de beğendim. Böyle beli kemerli. Çok şıkmış.
Tarz seninle başlar. L C Waikiki, her beden en tarz.
Montlar.
Keyifli alışverişler dileriz. Yapacağınız iki bin T L ve üzeri alışverişe iki yüz elli T L, dört bin T L ve üzeri alışverişe beş yüz T L değerinde World puan hediye.
Montlar. Bakıyorum. Yakası kürklü.
Hemen alışverişe başlayın. World puan fırsatlarını kaçırmayın.
Kaş kollar.
Keyifli alışverişler dileriz. İster misin? Kasada telefon numaranla kayıt ol ve L C Waikiki fırsatlar dünyasına adım at.
Yelek. Güzelmiş bu da. Tedilerden. Tediler çok var.
Etiketli ürünlerde yüzde elliye varan indirim fırsatını kaçırmayın.
Tediler.
Keyifli alışverişler dileriz.
Bu da değişikmiş çok.
Sevdiklerimize en özel hediyeler L C Waikiki Hediye Kart'ta.
Bir de böyle modeli var.
Mutluluğu paylaş.
Gold. Düğmeli yakasız.
En özel hediyeler L C Waikiki Hediye Kart'ta.
Bluz. Güzelmiş bu da.
Paylaş.
Arkasında böyle bağcığı var.
Larca kadar yüzlerce seçenek L C V nokta com'da seni bekliyor.
Ceket.
Q R kodu okut, L C V nokta com'u kolayca indir, barkodu tara ve hemen beden alternatiflerini keşfet.
Yelek, yün yelek. Çok şıkmış.
Tarz seninle başlar. L C Waikiki. Her beden en tarz.
Bu da panço gibi.
Keyifli alışverişler dileriz.
Veya büyük bedenler. Bu da ben.
Puan hediye. Hemen alışverişe başlayın. dört puan iki bin T L ve üzeri alışverişe iki yüz elli T L.
Takım. Kot takım. Kot elbise varmış. Önden düğmeli. Böyle. Bu da yün. Yine elbise. Uzun kollu. Güzelmiş bu da. Leopar. Zebra desen. Böyle atkılar varmış. Yün. Kaşkollar. Kaşkol çeşitleri çok var. Bu da güzelmiş. Bu nasılmış? Bakayım. İşte böyle açık renkli var. Eldivenler var bir de böyle yünlü. Bunlar da güzel oluyor. Çizgili kazaklar. Baklava deseni kazak. Bir de böyle kazak. Bluzlar çok varmış. Bu yün gömlek. Değişikmiş bu da.
Kasada telefon numaranla kayıt ol ve L C Waikiki fırsatlar dünyasına adım at.
Bordo pardösü. Güzelmiş. İçi gömlekli gibi kazak. Göstereyim dedim, ondan buraya koydum. Şimdi yerleştireceğim. Bu da gömlek. Güzelmiş. Elbise. Yine böyle yün uzun elbise. Bunlar da güzelmiş. Bu bluz da güzelmiş. Böyle gömlek gibi cepli. Güzel.
Özel eşyalarınızı yanınızdan ayırmayınız.
Hırkalar dört yüz T L'ymiş. üç yüz doksan dokuz.
Hassasiyetiniz için teşekkür ederiz.
Kesinlikle reklam değildir.
Değerli müşterilerimiz, çocuklarımızın güvenliği bizim için her şeyden önemli.
Renkleri güzelmiş. Renkliler.
Çocuklarımızın mağazamızdaki yürüyen merdivenleri ebeveynlere
Gri takım yün. Bu da triko.
Kırmızı etiketli ürünlerde yüzde elliye varan indirim fırsatını kaçırmayın.
Çok değişik bir kaban gördüm.
Keyifli alışverişler dileriz.
Kadife böyle belden bağlı. Bordo.
Özel hediyeler L C Waikiki Hediye Kart'ta.
Leopar yakası böyle kadife.
Mutluluğunu paylaş.
Cepli. Mont.
yüzde elliye varan indirim fırsatını kaçırmayın.
Bluz. Bu da güzelmiş böyle. Yine aynı model.
Keyifli alışverişler.
Bu elbise bordo. Kısa kollu yün.
X'larca kadar yüzlerce seçenek L C B nokta com'da seni bekliyor.
Mont değişikmiş böyle bağcığı.
Q R kodu okut, L C B nokta com'u kolayca indir, ürün etiketindeki barkodu tara ve hemen beden alternatiflerini keşfet.
Yelekler. Hırka hoşuma gitti, beğendim.
Tarz seninle başlar. L C Waikiki, her beden en tarz.
Leopar etek.
Keyifli alışverişler dilerim. Etiketli ürünlerde yüzde elliye varan indirim fırsatını kaçırmayın.
Belden kemerli ceket.
Keyifli alışverişler dileriz.
Şu bluzu da beğendim.
Alışverişe iki yüz elli T L, dört bin T L ve üzeri alışverişe beş yüz T L değerinde World Puan hediye.
Kaban düğmeli. Güzelmiş. Burada da var bir kaban.
Hemen alışverişe başlayın. World Puan fırsatlarını kaçırmayın.
Mavi.
Keyifli alışverişler dileriz. Kasada telefon numaranla kayıt ol ve L C Waikiki fırsatlar dünyasına adım at.
Ne böyle gömlek.
iki bin T L ve üzeri alışverişe iki yüz elli T L, dört bin T L ve üzeri alışverişe beş yüz T L değerinde World Puan hediye.
Gömlekler. Gömlek dedim, bluzmuş. Batikli. Çok şık.
Hemen alışverişe başlayın. World Puan fırsatlarını kaçırmayın.
Bu da böyle bir bluz.
Keyifli alışverişler dileriz.
Güzelmiş böyle bağlamalı. Kapitone ceket düğmeli. Peluş uzun. Güzelmiş.
altı X large'a kadar yüzlerce seçenek L C B nokta com'da seni bekliyor.
Hırka simleri varmış.
Q R kodu okut, L C B nokta com'u kolayca indir, ürün etiketindeki barkodu tara ve hemen beden alternatiflerini keşfet.
Hoşuma gitti bu da. Peluşlu modeller, hırkalar
Tarz seninle başlar.
çok var.
L C Waikiki, her beden en tarz.
Böyle uzun hırkalar.
Keyifli alışveriş.
Eşofmanlar, takımlar. Bunlar açık renkmiş.
L C Waikiki fırsatlar dünyasına adım at.
Çizmeler varmış böyle uzun.
Değerli müşterilerimiz, çocuklarımızın güvenliği bizim için her şeyden önemli.
Çantalar, süetler.
Çocuklarımızın mağazamızdaki yürüyen merdivenleri ebeveynleri eşliğinde kullanmaları önemli rica olunur.
Güzelmiş.
Göstermiş olduğunuz hassasiyet için teşekkür ederiz.
Bu da değişik model.
Yüzlerce seçenek L C B nokta com'da seni bekliyor.
Gömlek çok kibarmış.
Q R kodu okut, L C B nokta com'u kolayca indir, ürün etiketindeki barkodu tara ve hemen beden alternatiflerini keşfet.
Nasılmış bakayım. Bu da yakalı.
Tarz seninle başlar.
Bağcıklı.
L C Waikiki, her beden en tarz.
Bu da kibarmış.
Keyifli alışverişler.
Makarna ekmişler bak.
Çarşıda işlerimizi tamamladık. Gezdik, dolaştık annemle. Şimdi evimize dönüyoruz. Çok yorulduk. Kalabalık bugün dışarısı. Hava güzel olunca günler sonra çok güzel zaman geçirdik annemle. Güzel bir gün oluyor benim için. Eve geldim. Üzerimi bile değiştirmeden bugün neler aldım bir onları göstereyim dedim. Kendime kot pantolon aldım. Böyle beli kemerli. Değişik bir model. İndirime girmiş. Güzeldi indirimi. Kesinlikle reklam değildir. Çok kalabalıktı. Böyle içinden bunu seçtim. Güzel, beğendim. Mevsimlik giyerim diye düşündüm. Bir tane de bluz aldım. Siyah. Böyle yakası dar geliyor. Güzel. Mevsimlik. O da böyle baharda giyerim diye düşündüm. Kendime bugün bir kot bir de bluz aldım. Bugünkü aldıklarım böyle. Hemen çay demledim eve gelince. Bir karnımızı doyuralım dedik. Çok acıktık. Soğanlı yumurta yaptı annem. Hem kahvaltılık hem böyle beş çayı gibi ikramlarımız vardı. Dünden Karaköy poğaçamız var. Çok güzel olmuş gerçekten. Yanına da böyle mercimek köftemiz var. Mamzanamız var. Yazın yapmış olduğumuz. Ekmeğimiz, zeytinimiz, çayımız. Böyle bir sofra hazırladık. Afiyet olsun bize. Akşam yemeğimizi hazırladık. Bu akşam yemekte pilavımız var. Bezelye yemeğimiz var. Yanına da brokoli salatamız var. Ekmeğimiz. Çok şükür böyle bir sofra hazırladık kendimize. Afiyet olsun bize.